onuncu soruya baktığımız zaman derneklerin kuruluşu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Doğrudur soruyor arkadaşlar. Öncelikle size şunları söyleyeyim derneklerle ilgili. Dernekler arkadaşlar izin almaksızın yedi kişi bir araya gelip izin almaksızın dernek önceden kurabilir. Derneklerde izin sistemi yoktur. Bildirim usulü vardır. Yani dernek kurulduktan sonra ilgili makamlara sadece bildirim yapılır. Ee, izin konusunda herhangi bir izin sistemi olmadığından dolayı dernekler izin almaksızın kurulur. Ne zaman tüzel kişilik kazanır derse de kurulduğu anda da tüzel kişilik kazanır. Tamam mı? Önemli olan yedi kişinin bir araya gelmesi. Şimdi bir bilgiler dışın ışığında şıkları inceleyecek olursak Bursa'ya bakıyorum. Dernekler izin almaksızın kurulur. Kurulduktan sonra da tüzel kişiliği kazanır diyecek. Bakın benim söylediklerimi teyit eden tek bir şık var karşıdan. O da Bursa. Diğer seçenekler arkadaşlar tamamen yanıltıcı seçeneklerdir. Cevap Bursa.